Hemşire, Hemşireler Günü Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kutlandı. Programa Şanlıurfa Eski İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm, Şanlıurfa İl Sağlık Müdür Vekili Öğretim Üyesi Doktor Faruk Günak, Hizmet Başkanları, hastane yöneticileri ve sağlık çalışanları katıldı.
Açılış konuşmasını yapan Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Sibel Ceylan Gür, tüm sağlık çalışanlarının zorlu süreçlerde fedakarca çalıştığını belirterek meslektaşlarına gösterdikleri özveri için teşekkür etti.
Sevgin oldukça sonunda kalır para neye yarar? Yanımda sen olmayınca olsun ya bir tek.
Tüm bu zorlu süreçlerde fedakarca çalışan meslektaşlarıma gösterdikleri özveri ve bizlere verdikleri destek için bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Hemşireler Günü'nü kutlayarak tüm sağlık çalışanlarına başarılar diledi. Başhekim Doçent Doktor Bedri Caner Kaya, deprem ve sel felaketi sonrası yaşanan zorlu süreçleri hatırlatarak camiadan kaybettikleri üyelere Allah'tan rahmet diledi. Programın düzenlenmesine emeği geçenlere teşekkür etti. Hemşireler Günü'nü kutlayarak tüm sağlık çalışanlarına başarılar diledi.
Önemli günün düzenlenmesine tekrardan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. on iki Mayıs Hemşireler Günümüz kutlu ve mutlu geçmesini diliyorum.
on iki Mayıs Hemşireler Günü'nüzü de canı gönülden tebrik ediyorum. Ben özellikle bu bahsettiğim üç dönemde, pandemide, depremde, selde sizlere, başhekimimize, idari ve mali müdürlerimize özellikle teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.